Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İzmir Uluslararası Turizm Ticaret Fuarı ve Kongresi stand kiralanması hizmet alımı işi ihalesine hoş geldiniz. <coughs> Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemizi dün saat on beş itibariyle e, yapmaya başlamıştık. Ancak EKAP'ta e, oluşan teknik bir arızadan dolayı ihaleyi bitirememiştik. Ondan dolayı bugün saat ona e, ertelenmiş bulunmaktadır ihalemiz. Şimdi bu saatte ihalemizi yapıyoruz. İhalemize iki istekli teklif vermiştir. Okuyorum. Bir, Kaskon Fuarcılık Organizasyon Limited Şirketi. İki, Mukaddes Bıçakçı. Sırasıyla teklifleri açıyoruz. İlk sırada Kaskon Fuarcılığın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. üç yüz on yedi bin iki yüz T L teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. İş deneyim belgesi bilgileri var. Ee, diğer belge olarak da Konya Büyükşehir Belediyesi Organizasyon Hizmet Bedeli faturası sunulmuş. Mevcut işle ilgili damga vergisi bilgileri sunulmuş. İş deneyim belgesiyle ilgili bu bilgiler. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosuna var diyoruz. Şimdi ikinci isteklerin teklifini açacağız. Mukaddes Bıçakçı teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. iki yüz doksan yedi bin beş yüz T L teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı olmayan iş deneyim bilgileri var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizde teklif veren herkes teklifin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları var ile kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti iki yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Teşekkürler.